Günaydın Seda'cığım. iyi yayınlar. Seni çok çok öpüyorum. Sivas'tan selamlar, sevgiler. Bugün benim çocuklarımın en mutlu günü. Bugün o çocuklarımın yanında olmak isterdim. Olmadığım için de çok üzgünüm. Geçmişte olan, biliyorsun, yani çok olaylar yaşadık. Çok kavgalarımız oldu. Ama ki e, o kavgalarımızın içinde Nikah olandan sonra Nergiz'in değiştiğini gördüm. El ele oğlumla gerçekten bir yere e, tutundular. Evin ocağını dayadılar, döşediler. El ele verdiler, çalıştılar. Bu da beni mutlu etti. Bir adım daha gözüme girdi Nergiz. Onun için diğerlerine bakarak ben Nergiz'e biraz daha ısındım yani. Diğer gelin adaylarına bakarak benim gelinimin bazı çabalarının gerçekten sevgisinin olduğunu inandım. Güvencimi aldı. Onun için oğlumu da mutlu edeceğine inanıyorum. Sadece şunu isterim. Nergis biraz daha biraz daha yani bize karşı yani çok sinirli, çok şey ama çok o kadar da fedakarlı olduğunu gördüm. İçinde temiz yüreğinin olduğunu gördüm. Nergit'ciğim, umarım ki bir ömür boyu hep böyle mutlu mesut yaşarsınız o yuvanızda. O güzel geçirdiğiniz yuvada. Siz ne kadar mutlu olursanız ben de o kadar mutlu olacağım. İnan ki yani. Sizleri seviyorum. Sizleri kucak dolu öpüyorum. İyi ki de benim gelinimsin. Burada emişerime çok teşekkür ediyorum. Beni dinlemedi. Nikahımız etti, düğünümüz etti. Ona da binlerce teşekkür ediyorum. Sedacığım, Allah razı olsun. O çocuklarımın da mutluluğunu sana borçluyum. En çok da senin emeğin geçti. Onun için seni çok seviyorum. Çok Sivas'tan kucak dolu diyecek söz bulamıyorum. Sözler biliyorsun yani her zaman boğazımda düğülendi. Mutlu olun, mesut olun, yuvanızda iyi olun oğlum. Ne kadar size iyi olasanız biz de o kadar sizinle mutlu olacağız. Sizleri seven, sizleri her zaman kapı açık olan, iyi günde, kötü gününde yanınızda olan bir annenizin olduğunu unutmayın. Sizleri seviyorum, mutluluklar diliyorum. Şimdi böyle sakin sakin güzel güzel mesaj yolluyor ya benim hemşerim, Sivaslı hemşerim. Turgay az mı yıktı buraları? Bu kızı az mı ağlattı buralarda? Evet. Bu Nergis'in döktüğü gözyaşı şuralardan aktı gitti. Yalan mı Nergis? Doğru. Ama şimdi memnun. Memnun. Aferin sana. Ben sana hep güvendim. Sen de beni mahcup etmedin. Hep güvendim ama. Şimdi Fuat, Esra'nın e, Özgür'den dinlemeyi çok sevdiği Özgür'ün bir şarkısı vardı. Neydi ya? Dem. Ha dem Dem, dem vardı Demi. sırada İstiyoruz şimdi dem O zaman dem diyoruz Esra Özmen'e gitsin buradan Gelsin Dem hadi alkışlar Mumun dumanından mı? kirpiklerim nemlendi hayalimiz vardı bizim hayat abin olmadı senin Yine aklıma geldin boğazım düğümlendi Sigaramın dumanı kirpiklerim nemlendi Hayalimiz vardı bizim hayat adil olmadı Senin yokluğunda gönlüm hasretlerle demlendi sözleri bana Müziği Yücel ait. Buradan da sevgilerimi, saygılarımı Çok gönderiyorum. Ya. Çok kıymetli bir ustadır. Harika. Sen de ne güzel yazmışsın. Değil mi? Şimdi herkes diyor ki aşık oldun falan. Yazdın. Hangi kıza yazdın? Ben bu yaşıma kadar hiç aşık olmadım. Ya. Çünkü hep iş. Dokuz yaşında baba Cezayir. Hiç aşık olmadın mı? Hiç, hiç hiç hiç. Ama bak hayatına giren birileri kırılabilir. Tabii ki sevdim. Kırılabilirler. Sevedim. Bak dikkat ol. Şimdi Seda Hanım sevdim. Onu inkar etmiyorum. Hı. Ama... Hı. Aşk başka bir şey. Aşk her evet. şeyden vazgeçmektir. Evet. Kimse onu göze alamaz. Tabii ki kıymet verdik. Bu şarkıda direkt çocukluğumu Hı. yazdım. Başka bir şey değil. Haydi boşuna. Aman, bir zalıma ikrar vermiş Ne diyem, ne diyem, ne diyem Ne diyem ama Aman aman fendiye Dağlar duman fendiye. Duydum ikrar vermişsin de Bir zalıma ne diye Zalımdan yar olur mu? Sözümde hiç durur mu? On iki ay dört mevsim kız 산나고 루만 Mevsimde biz alım alevi, zalımdan yar olur mu? Sözümde hiç durur mu? On iki ay dört mevsimde sana kurban olurum. Aman aman fendiye damar duman fendiye. Duydum ikrar vermişsin, biz alım alevi, zalımdan yar olur mu? Sözümde hiç durur mu? On iki ay dört mevsimde bu sana vuruban ve ben... <laughs> Diyorlar Kırılan kalp Tekrar sevmez Diyorlar O gitti bir daha Gelmez diyorlar Söylesene Söyle inanayım Söylesene Söyle inanayım Hayatı tesbihi yapmışım Sallıyormuş bu Hoşlan. Adını duydukça Gelmişine geçmişine sayıyorumuz. Gelmişine geçmişine say say say. İnanayım, mı? Söyle söyle inanayım mı? Hayat tesbih yapmışım sallıyormuşum Adını duydukça alıyormuşum Deli diyorlarmış benim halime gelmişine geçmişine sayıyormuşum Hayatı tesbih yapmışım evet, <laughs> sanıyormuşum evet. Adını duydukça alıyormuşum Beni diyorlarmış benim halim Gelmişine geçmişine sayıyormuşum Gelmişine Kardeşim. geçmişine sayıyormuşum Kardeşim. Üzmeye gelmez, eller, haydi üzmeye gelmez Eller oynasın, eller eller kaynasın diller Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler Eller oynasın, eller diller kaynasın diller Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler değil Bugün ben yarı gördüm Ölürsem de gam değil Ana vardım han değil Penceresi cam değil